Merhaba, ben Edip. 14 Şubat 2017. Devlet Bahçeli, Bahçeli Devlet. Bunu senin için yapıyorum. Umarım iyi bir zamanda izlersen. Moruk bir adama, böyle çok kızgın, böyle sürekli üzgün bir adama benziyorsun. Fotoğraflarda öyle görünüyor veyahut da konuştuğum vakit falan filan. Ama normal anda gülebildiğini sanıyorum yani. Aslında fıtraten, yaratılış olarak hoş bir adamsın. Ama nedense kötü bir maalesef kültürün içerisinde, politik kültürün içerisinde böyle böyle durmayı, böyle kazık yemiş gibi birisi gibi durmayı, böyle sürekli somurtan, sürekli tehdit eden, sürekli böyle yukarıdan konuşan, emreden, buyuran, ferman falan filan o rollere oynuyorsun. Aslında çelişiyor. Yani senin çocuksu bir kişiliğin de var, öyle görünüyor. Çünkü bir yerde böyle gülmüştün falan. Aha! Demek gülebilen bir insansın normalde. Keşke toplumda da rahat olabilsen, gülebilsen. Biraz daha böyle barıştırıcı bir üslup şey etsen. Yani seni biraz memnun etmek için burada sevdiğim kurtlardan birisinin şeyini aldım. Görmen için tıklarsın. Tıkla durdur. Hadi refleksini kullan. Ya, tamam. Tabii ki kurdu severim. Yani sembolik özelliği özgürlük. Ama tabii kurtlar bir araya gelince böyle linç ediyorlar. Onu hiç sevmiyorum. Onun için en sevdiğim kurt köpek dişleri çekilmiş kurtlardır. Çok sevimli. Ah, kucaklayabilirim. Kaktüsü kucakladığım gibi. Bu arada bir bunu göstereyim. Bak bu var benim evde. Kaplumbağa var. Bunların hepsinin güzel özellikleri var. Yani bir tane özelliğini alırız. Sembol yapabilirsin. Kartalı da sembol yapabilirsin. Ne bileyim yani her hayvanın bir güzel özellikleri soyutlayabilirsin, sembol dersin. Bak mesela bu maymun sevimli. Bununla şeyi silerim. Bazen buradaki tahtayı silerim. Hatta Osmanlı bir İslam devleti miydi? Osmanlı İslam devleti miydi? 600 yıllık yalan adlı videom çok önemli. O videoyu şey derken silgi bulamadım. Bunu kullandım. Bu onun için emekli bir şeydir. Osmanlı padişahıdır. <laughs> Neyse. Şimdi sana kızdım bugün. Gerçekten kızdım. Hatta iki tweetle sana cevap verdim. Bu arada devlet için diyeyim. En iyi devlet pençeleri törpülenmiş, Köpek dişleri çekilmiş devlettir. Onun için devlete kurban ve aşık olmayın. Çünkü devlet iktidarın elinde olur. O iktidardakiler sizin milli dini duygularınızı gıdıklayarak, bir elde bayrak, bir elde mushaf sallayarak sizi bir gereksiz savaşlara, çatışmalara sürebilirler. Onun için devlete reaya ve kul olmayınız. Devlet sizin hizmetinizde olması lazım. Siz devletin hizmetinde, devlet adamlarının hizmetinde değil, onlar sizin hizmetinizde olması lazım. Çünkü onlar sizin paranızla, çalışmanızla onlar ayaktalar. Tersi olması lazım. Nerede insanlar devlete kul köle oluyorsa, devleti çok yüceltiyorsa o ülke cehennem olur. O ülkede sadece liderler saraylarda yaşar, çocukları böyle gemiler yürütür, havadan, karadan, sudan, değil mi? O ülkede öyle bir ve o ülkede palavralar, yalakalar egemen olur. Onlar sürekli yalan üretirler. Ve her gün yalana muhatap olduğunuz için gerçek dünyadan soyutlanırsınız. Ağzınız açlıktan korkar. Her gün ekmeğe ve makarnaya talim edersiniz ama 1150 odalık saraya övgülerde dizebilirsiniz. Böylesine çelişkili, saçma sapan bir ortam yaşarsınız, cehennem yaşarsınız. Birbirinize de düşürülürsünüz. Çünkü onlar iktidarlarını, makamlarını ve mülklerini korumak ve daha da yüceltmek için sizi birbirinize düşürür, düşman eder. Onun için manipüle edilmeyin. Özellikle sizin milli ve dini duygularınız gıdıklanıyorsa, elinde bayrak ve mushaf sallıyorsa politikacı, din adamı, çok dikkatli ol. Çünkü orada şeytan seni kullanmak istiyor. Seni kurban etmek istiyor. Koyun olma. Hiçbir çobana koyun olma. Çünkü sonunda çoban seni mezbahaya götürür, kestirir. Seni satar. Satar. Şimdi Devlet Bahçeli. Devlet Bahçeli. Bahçeli devlet. Sana niye kızdım bugün? Önce bir şey diyeyim, ondan sonra sebebini söyleyeyim. Bugün bunu yazmışsın. Meral Akşener adlı bir rakibine şey olarak ve binlerce kişi de beğenmiş. Wow! 2953 kişi beğenmiş. 1156 kişi retweet yapmış. Saat 9.13'te, yani birkaç saat içerisinde. Müthiş. Ve bakayım kaç izleyicim var? 3 milyondan fazla izleyicim var ve sen sıfır kişiyi izliyorsun, takip ediyorsun. Evet. Şimdi sana verdiğim cevap şu. Diyorsun ki, kimileri kalkıyor ışıksız otellerde gürültü çıkarıp bitmiş ve tükenmişlikleriyle çaresizliğin ve çamurluğun limanına demir atıyor. Tantanalı sözler. Kafiyeli değil ama tantana cezbediyor insanları. Kafiyeli, mafiyeli, tantanalı yazdın mı? Gerçek milletin umurunda değil çoğu insanı. Hele özellikle reayalaşmış insanların. Onurlarını tümüyle ayaklar altına almış insanların umurunda olmaz.
Etkilenirler. Şimdi böyle hitabeti iyiyse onu şey söylüyor. Çünkü hitabeti iyiyse söyledikleri önemli değil. <laughs> Şimdi sana cevap olarak şunu yazdım. Niye böyle tepki gösterdiğimi de birazdan anlatacağım. Sana kızgınım. Aslında seni birkaç yönden, yani fikirlerin tabii ki tehlikeli, yani bölücü bir adamsın. Hain ve bölücü bir adamsın. Hain, hain. Ben hainim, sen hainsin, o hain. Biz hainiz. Siz hainsiniz, onlar hainler. Türkiye'deki en çok çekilen <laughs> fiil oluyor bu şu son zamanlarda. Yani kim muhalifse hemen hain, terörist damgası yiyor. Kolay. Üf! AKP iktidarı döneminde en çok ne üretildi diye sorarsan iki şey üretildi. <laughs> Hainler, alabildiğine hain üretiyor fabrika. Bir de beton üretiyor. Her tarafa beton döküp beton dikiyorlar. <laughs> Nerede boş arazi görseler. <laughs> Az önce bir tweet attım. Dedi AKP iktidarı döneminde en istikrarlı şey beton üretimi, beton dikimi ve beton dökümü ve dikimi. Boş arazi nerede buluyorsa öyle yapıyorlar. <laughs> Aynı şekilde bir daha istikrarlı bir politikası var. Boş beyinlere milli ve dini hurafeler döktüler. Ve maalesef işte öyle bir durumdayız. Şimdi tepkim şu. Kimileri kalkıyor sarayın ampullü bahçesinde devletin tüm imkanlarının verdiği sarhoşlukla onursuzluğun eşiğine evet diyor. Seninkine tam misilleme olması için onursuzluğun eşiğine kapağı atıyor demem daha iyiydi. Çünkü sen diyorsun ki demir atıyor. Limanına demir atıyor. Eşiğine kapağı atıyor. Daha uygun olurdu ama Twitter'ın sıkıntıları var. 140 harfe sığdırmam gerekiyor. O olmadı. Kapak, yani bir harf sorunu. Neyse, ondan sonra bir tane daha yazdım. Kızgınlığım bitmedi. Bu üstteki tweet. Bir de altta da şunu yazdım. Burada sıfır. Bu arada emojilerde sıfırı buldum. Böyle renkli çıktı. Şeyde, bilgisayarda renkli görünüyor. Çok hoş böyle. Acayip böyle şekiller var. Çok hoş. Parantez içine sıfır yazdım. Hani yanlışlıkla devlet o diye okumayasın diye. Burada sıfır kişiyi takip ederek ego şişiriyorsun. Ama daha önce sövdüğün, hain dediğin uzun bir adamın gölgesi oldun. Kısa bir gölgesi oldun. Ha, özür dilerim ya. Daha önce sövdüğün uzun bir adamın kısa bir gölgesi, kısa bir reayası oldun.
Evet. Şimdi niye sana kızdım böyle? Bu arada bunu unuttum. Merhaba. Dediğim gibi sen özellikle 40 sayısıyla ilgili bir aritmetik yaptın. Hoşuma gitti. Yani rakamlara alerjin yok. Hani 40 eder falan filan demiştin ya. Saçma sapan bir aritmetikti ama <laughs> yine rakam vardı o işin içinde. Şimdi sevgili, sevgili mi dedim sana? Diyeyim, ne olacak? Sana aşiti diyorum, barış diyorum. Ülkeni bölme. Öyle Türk, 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 Türk diyerek, göğsüne vurarak Kürt halkını dışlama. Düşmanlık üretme, bölücülük yapma. Farklılığı, zenginliği sev. Tek uygun adım marş, tek tipçi, uygun adım marşçı, Kuzey Kore gibi olma. Çünkü ülkeni bölüyorsun, sonunda daha kötü olacak. Paranoyaklık teper, tam tersi. Paranoyak olma, güven, sevgi, adalet için çalış. Bak göreceksin, sevgi, adalet ve birlik yeşerir. Dayatmayla, paranoyaklıkla, militarizmle, dayatmayla olmaz bu iş. Neyse, şimdi niye sana kızıyorum? Meral Akşener senin rakibin. Arkasında konuşup duruyorsun. Niye muhatap almıyorsun? Aa, alıyorsun. Arkasında. Bazen de karnından konuşarak buradaki gibi eleştiriyorsun. Havalara giriyorsun. 3 milyon takipçim var. Tribünlere oynuyorsun. Peki niye onunla canlı televizyonda, canlı programda, bir televizyon kanalında canlı programa çıkıp 2-3 saat tartışmıyorsun? Bahçeli devlet. Cevabın ne? Cevabın ne? Çok mu üstünsün? Üstünse o zaman niye ona karşı mücadele veriyorsun? Niye onu arkasında konuşup duruyorsun? Onu engellemeye çalışıyorsun? İşin ilginci, buna sabotaj yapılmış. Otelinde yaptığı bir toplantıda elektrikleri kesiliyor. Rakibin tamam, anlıyoruz ama yiğit adam ol. De ki yanlıştır, yaptığınız ayıptır. AKP'liler kim yaptı, kim elektrikleri kestiyse yaptığınız ayıptır. Yani kongreyi toplamalarına bile izin vermediniz. Ayıp. O sen yaptın o ayıbı, o ayıbın bir ortağı oldun değil mi? Bu da ayıp. Değil mi? Ya bütün televizyon kanalları sizin elinizde. Neredeyse bütün televizyon kanalları, gazeteler sizin elinizde. Hepsi yalaka. Hepsi havuz kurbağası. <laughs> Aynı şarkıyı tekrarlayıp söylüyorlar. Aynı melodiyi.
Buna destek olacağına, protesto edeceğine, ona karşı yapılan ya bir otel odasında bile onların bir araya gelmesini hazmedemiyorsunuz. Ona destek olacağına tam tersi. Ya benim rakibim olsa bu ayıptır ya arkadaşlar ya. Her şey bizim elimizde. Devletin bütün imkanlarını propagandamız için kullanıyoruz. Televizyon kanalları, gazeteleri, maseleri hep kontrol ediyoruz. Bakanlıklar bizim elimizde falan filan. Bırakın da otel odasında şey edebilsinler bunlar diyemedim. İnsaf yok. Tam tersine bunu ona karşı kullanıyorsun. Telefon edip duruyorlar. Sessiz aldım halde. Şimdi evet. Yani sen de yani aynı şekilde Tayyip de yani 10 yıldan fazladır bakıyorum bıdı bıdı konuşur herkesin arkasında. Hain ilan eder, bilmem şöyle der, böyle der. Küçümser, hakaret eder, eleştirir. Kılıçdaroğlu'nu bilmem neydi, Selahattin Demirtaş'ı ve daha başkalarını senin aynı şekilde. Arkalarında bıdı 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 ama yüz yüze gelip tartışamıyorsun. Ya böyle saçmalık mı olur? Bir de Müslümanlıktan da bahsedersiniz. Sen ve uzun adam, kısa adam, uzun adam. Güzel kardeşim, yani Kur'an'a baksanız bütün elçiler ve arkadaşları sokaklarda, saraylarda, meydanlarda muhalifleriyle, müşriklerle, münafıklarla, kafirlerle tartışıyorlardı. Hristiyanlarla, Yahudilerle tartışıyorlardı. Kur'an'da bir sürü düzinelerce tartışmalar var ve yüzlerce alıntılar var, tartışma alıntıları. Değil mi? Nuh tartıştı, Lut peygamber tartıştı, Davud peygamber, İbrahim peygamber tartıştı, Musa tartıştı, hatta sarayına bile gitti tartıştı. Muhammed peygamber tartıştı. Kur'an'da bir sürü örnekleri var. İsa tartıştı. Etrafındaki arkadaşları tartışmayı engelleyenler kimlerdi? Onları dinlemeyiniz, tartışmayınız diyenler kimlerdi? Müşrikler, zalimler, cahillerdi. Hatta onları sürün, onları hapsedin, onları öldürün diyenler de kimlerdi? Onlardı, müşriklerdi, düşmanlarıydı. Yani siz hangi taraftasınız belli. Hem Müslümanım diyorsunuz, hem de Müslümanlara karşı, tarih boyunca Müslümanlara karşı mücadele verenlerin yaptığı, izlediği yöntemi izliyorsunuz. Bıdı bıdı arkadan konuşursunuz, yüz yüze tartışamazsınız. Aa biz üstünüz, yukarıdayız, onlar aşağıda, onlar bizim dengimiz değil diyorsunuz değil mi? Güzel kardeşim, o zaman niye konuşuyorsun onlar hakkında, aleyhinde? Madem senin dengin değil. Ya bu kadar saçmalık olur mu?
Halka saygın varsa halkın önünde tartışacaksın. Bu kadar basit. Neyse daha fazla uzatmayayım. Selam ve sevgiyle.